Herkese merhabalar. DYNED verimli çalışma videolarımızın ikincisinde beraberiz. Bu videomuzda öğrencilerimiz DYNED çalışırken nelere dikkat etmeleri gerekiyor onları anlatacağız. DynEd'e giriş yaptıktan sonra karşımıza çıkan bu ekranda ünitelerimizi görüyoruz. Şimdi ilk olarak dikkat etmesi gereken öğrencimizin bir üniteden yüzde elliyi yapmadan ikinci üniteye geçemeyeceğini bilmesi gerekiyor. Birinci ve ikinci ünite yüzde elli tamamlandığında üçüncü ünite açılır. Fakat Mastery Test yapılmadan dördüncü ünite hiçbir şekilde açılmaz. Her iki üniteden sonra bir Mastery Test karşımıza çıkıyor. Ve iki ünitenin yüzde sekseni bitmeden Mastery Test açılmıyor. Mastery Test yapıldıktan sonra seksen beş ve üzeri not alınması gerekiyor ki bu üniteden başarılı sayılsın ve diğer bölümler açılsın. DynEd'de puanlama sistemine geçmeden önce DynEd'in on dört gün boyunca internet olmadan yani çevrim dışı kullanılabileceğini de ifade etmek isterim. DynEd'de puanlama. Gereğinden fazla tercüme butonu kullanılıyorsa eksi iki puan alınır. Gereğinden fazla altyazı butonu kullanılıyorsa eksi iki puan alınır. Tekrar düğmesi doğru kullanılıyorsa artı iki, yanlış kullanılıyorsa eksi iki puan alınır. Ses tanıma alıştırmalarında kulaklık düğmesi doğru kullanıldıysa artı bir puan, yanlış kullanıldıysa eksi bir puan alınır. Ses tanıma alıştırmalarında başarılı ise artı iki, değilse eksi iki puan alınır. Girmesi gerektiği halde beceri sınavına girmiyorsa eksi iki puan alınır. Beceri sınavı ortalamaları seksen dörtten yüksek ise artı iki puan alınır. Anlama sorularına doğru cevap veriyorsa artı iki puan alınır. Son iki haftada yedi günden fazla kullandıysa artı üç puan alınır. Son iki haftada beş günden fazla kullandıysa artı bir puan alınır. Son iki haftada dört günden az kullandıysa eksi iki puan alınır. Son iki haftada üç saatten fazla çalışmışsa artı iki puan alınır. Son iki haftada doksan dakikadan az çalışmışsa eksi iki puan alınır. En kolay puan kazandıran yöntem her gün en az on beş dakika çalışmaktır. Haftada en az bir buçuk saat çalışılırsa artı iki puan, haftada en az iki buçuk saat çalışılırsa artı üç puan alınır. Günde on beş dakika çalışarak artı iki puan, günde yirmi beş dakika çalışarak artı üç puan alınır. Başladığı günden itibaren otuz değişik gün düzenli çalışma yapılırsa sistem artı iki puan daha verir. Tüm öğrencilerimize DynEd'de iyi çalışmalar diliyorum.